İzmir'e Dair TV'den merhabalar. Baksenus'la Sanat Üzerine Sohbetler programıyla karşınızdayız. Ve bugün yeni bir konuğumuz Nalan Gördüren Hanım. Kendi dünyasını, kendi renklerini bizimle paylaşacak. Kendisine hoş geldiniz diyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Baksen Hanımcığım. Öncelikle beni programınıza davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum tekrar.
Rica ederim, bizim için keyifti.
Rica ederim.
Şimdi süremiz kısıtlı olduğu için hızlı hızlı soracağım ben sorularımızı.
Tamam.
Önce bir kısaca kendinizi tanıtır mısınız? Özellikle sanat hayatınızın açısından nasıl başladı, nerede başladı?
Sanat hayatıma aşağı yukarı 25 yıl önce başladım. İzmir Devlet Resim Heykel Müzesi ile Karakalem'le başladım. Tabii ki desen çalışmalarıyla.
Hı hı.
Daha sonra Doğan Art Galeri'de çalışmalarım oldu. Daha sonra Fahri Sümer ve Soner Göksay ile canlı model çalışmalarım oldu. Elif İlidis'in galerisinde asistanlık yaptım 2 yıl. Hasan Rastgeldi hocamla çalıştım bir 8-10 yıl kadar. Daha sonra da Seba arkadaşım, Seba Hoca ile beraber çalışıyoruz.
Su grubu, evet.
Su grubu, tabii su grubu. Aynı zamanda su grubu üyesiyim. Ve çok güzel şeyler ortaya çıkarıyoruz su grubu olarak. Bunlardan da bahsedeceğiz biraz sonra.
Evet, evet. Şimdi sanatla ilgili ben size şöyle çok geniş kapsamlı bir tanımlamalar yapılabilse de sanat sizce nedir? Yani size göre?
Yani sanat, bir kere herkes sanatçıdır. Ben buna inanıyorum. Her insanın içerisinde bir sanat duygusu, bir sanat aşkı mutlaka vardır.
Hı hı.
Ama illa bu resim, heykel, seramik değil.
Tabii.
Sanat deyince biliyorsunuz çok kapsamlı bir olaydır. Ve bu sanat insanın hayal ettiklerinin, iç dünyasının dışa vurumculuğudur. Ama bunu siz bir heykelle, ama bir tuval üzerinde renklerle veya bir seramikle meydana getirebilirsiniz.
Evet. Tabii. Eğer ürettiğiniz özgünse, size aitse zaten o eşsizdir.
Sanatın anlamı zaten sanatçı olmak, özgün olmak demektir.
Tabii.
Çünkü kendi iç dünyanızı dışarıya yansıtıyorsunuz ve bu asla kopya olamaz, asla bir başkasının çağrışımı olamaz. Tamamıyla kendi iç duygularınızla yaptığınız eserlerdir.
Evet. Tabii ki. Tabii bu sanatla ilgili altyapıyı oluştururken reprodüksiyonlar, ünlü ressamların, önceki güzel eserlerin aynısını bakarak yapıyoruz reprodüksiyon. Ama bunlar öğrenme çalışması dediğiniz gibi.
Kesinlikle.
Çünkü rengi nasıl karıştırmış, kompozisyonu nasıl yerleştirmiş, bunları örnek çalışmalarla öğrenmemiz lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama onları öğrendikten sonra da artık kendi tavrımızı koyarak özgün işler yarış.
Kesinlikle, kesinlikle haklısınız. Çünkü klasik biliyorsunuz, klasik çalışmadan, klasik de nedir?
Evet.
Birçok sanatçının reprodüksiyonunu alıp kendiniz çalıştığınız zaman o size öyle güzel değerler katar ki, ama bunu devam ettirmek değil tabii ki amacımız.
O kopyaya girer artık.
Aynen o şekilde. Bu sadece öğrenme amacıyla, bu da bir derstir.
O zaten öğrenme tekniklerinin en önemlilerinden.
Evet, kesinlikle,
Yani görsel zekayı, görsel gördüğümüzü çizerek model nasıl görsel kısmını eğitiyorsa rengi, tekniği, kompozisyonu da o reprodüksiyonlardan öğreniyoruz.
kesinlikle. Hı hı, hı hı. Evet, kesinlikle.
Hepsinin yeri ayrı.
Kesinlikle, kesinlikle haklısınız.
Çok güzel. Bunları çalıştınız. Biz de üniversitedeyken çünkü stajımızın bir tanesi öyleydi.
Evet, evet.
Hikmet Onat'ın bir figür çalışması vardı İstanbul Resim Heykel Müzesi'nde.
Hı hı.
Ben de onun reprodüksiyonunu yapmıştım.
Evet.
Ve gerçekten rengin karışımını, kompozisyonu, figürü nasıl yerleştireceğini, her şeyi öğreniyorsun onlarla ilgili çalıştıkça çalıştıkça farklı.
Tabii ki bizler de çalıştık. Tabii ki ben mesela Resim Heykel Müzesi'nde Namık İsmail'in bir yatar nüsü vardır, çok meşhurdur.
Hepsini.
Ve hangi yönden bakarsanız bakın o dizler size doğru döner.
Hı hı.
Ve aynı şekilde ben onu yaptım ve çok güzel bir tablodur o.
Evet. Sizce o bakışı nereden bakarsanız oraya dönüyor diyor. Sizce onu sağlayan nedir?
Pentür, boya katmanı.
Kesinlikle. Özellikle o Mona Lisa'da sfumato denen yöntem ince katmanlar halinde kullanılan boya, sınırların belli olmaması.
Aynen, aynen. Mona Lisa'yı da çalıştım mesela. Evet, evet, evet. Aynı şekilde sizin dediğiniz gibi kara kalem değil ama yağlı boya birebir Mona Lisa'yı çalıştım ve izleyenler ayırt edemediler açıkçası.
Evet,
Tabii ki hani uzman göz ayırt ediyor mutlaka.
tabii, tabii. Ama ne kadar birebirine yaklaşırsanız o kadar iyi öğrenmiş oluyorsunuz. Çünkü uğraşıyorsun, gayret ediyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle,
Aynısını, baktığınız bir şeyin aynısını yapmak da çok zor.
kesinlikle haklısınız.
Kolay bir şey değil.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi sanatla ilgili bir de size ben toplum için sanatın önemi hakkında fikriniz nedir onu sorsam.
Valla Darwin der ki toplumda eğer bir sanat yoksa yumurtaları altından alınmış tavuğa benzer.
Kesinlikle.
Ben bu sözü çok beğenirim. Çünkü ben sanatsız bir toplum asla düşünemiyorum.
Evet.
Dediğim gibi sanat olmayan toplumlar gerilemeye, geri kalmaya mahkumdurlar.
Evet.
Sanat insanları ve toplumları mutlaka mutlaka bir adım ileriye götürür. Çünkü bütün duyularınızla siz o sanatı yapıyorsunuz.
Ve başka bir şey düşünemiyorsunuz. Sanatçı toplumlarda, sanatçı olan gruplarda siz de sanatçısınız aynı zamanda bilirsiniz. Sanattan başka bir şey konuşulmaz.
Çok güzel, evet. En güzeli o zaten.
Evet,
Sanat duygularla yapıldığı için insani yönümüzü korumamızı sağlıyor.
kesinlikle.
Toplumun daha toplum gibi, daha insancıl olmasını sağlıyor. Yoksa robot gibi olur, duyguları alınmış.
Evet, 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 aynen öyle.
Evden işe, işten eve statik böyle bir yaşantıya dönüşür.
Evet,
Sanat renklendiriyor bu şekilde.
kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Kesinlikle o yüzden sanat hep hayatımızda olmalı.
Hep olmalı, daha daha hatta olmalı, daha fazlası.
Kesinlikle. Şimdi ben sanatla ilgili üretimleriniz, sergileriniz oldu. Kişisel, karma, değişik projeler.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Bunlardan iyi ki projede oldum dediğiniz birkaçını söyler misiniz bize? Paylaşır mısınız?
Şimdi tabii ki ben uzun yıllardır resim yaptığım için birçok karma sergilere katıldım, birçok yarışmalı sergilere katıldım. Ve yurt dışı sergilerim oldu. Konsolosluk davetlisi olarak Yunanistan ve Almanya'da sergilerim oldu. Keşke daha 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 fazla olsa da keşke bu yalnız benim adıma değil, bütün sanatçı dostlarım adına söylüyorum. Yurt dışına açılabilsek.
Evet.
Komple yurt dışına açılabilsek ve yurt dışında kendimizi gösterebilsek. Özellikle Türk kadın sanatçılarının değerini gösterebilsek.
Evet.
Çok önemli bir şey.
Kesinlikle çok önemli. Bir o kadar bu imkanları yaratmak zor.
Evet,
Ama bu sınırı aştıktan sonra o kadar güzel sonuçlarla karşılaşılıyor ki keşke daha fazla imkanımız olsa.
evet, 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 evet. Ve tabii ki yurt dışında sanatçıya verilen değer maalesef diyeceğim. O kadar farklı, o kadar güzel ki iyi ki bunu yaşamışım diyorum.
El emeğinin
İyi ki sokak sergileri yapmışız, sokak çalışmaları yapmışız diyorum. İyi ki diyorum Seba Uğurtan önderliğinde hastane, Çalıştay tablolarımızı aşağı yukarı bu sene 2000'e yaklaştı sanıyorum.
çok güzel bunlar.
Tam sayısını şu an bilemiyorum ama o kadar büyük bir mutluluk ki o bir hafta boyunca yaptığımız tabloları veya işte çalıştığımız tabloları hastanelere hediye etmek, o hastanedeki umutsuz insanlara bir küçücük ışık veya bir umut olabilmek çok güzel bir şey.
Evet. Tabii. Evet, kimin ne zaman hastanede işi olacağı belli olmuyor. Bir bakarsın kendin hastaneye gittin, tedavi görürken kendi resminle de karşılaşabilirsin.
Evet, evet, aynen öyle.
Toplumsal sorumluluk, sosyal sorumluluk projesi.
Evet, evet, sosyal sorumluluk.
Çok güzel.
Çok güzel bir şey çalışma oluyor.
Çünkü hepimize ait yerler oralar. Biz sanatçı olarak da Eserlerimizle, üretimlerimizle bir şeyler yapabiliriz.
Aynen öyle. Evet.
Bu sosyal sorumluluk projeleri o yüzden çok güzel.
Evet, evet.
Yani hiçbir şey beklemeden ürettiğini, kendi çocuğun olarak gördüğün bir şeyi veriyorsun.
Kesinlikle.
Ve orada gerçekten de duvarda herkese güzel bir şeyler söylüyor, fısıldıyor oradan o resimler, konuşuyor.
Kesinlikle. Aynen. Evet, evet, evet.
Boş duvardansa keyifli keyifli resimlerle bir mekanı tabii kesinlikle ne güzel.
Renk katıyor hayata. Renk katıyor.
Şimdi süremiz biraz az olduğu için ben bir de sizin mozaik çalışmalarınızın olduğunu, renkli camlarla onlardan biraz söz edelim istiyorum.
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi bu arada benim hani dediğim ya şeylerim, yarışmalara katıldım falan diye.
Hı hı.
İlk 1900 bu 10 pardon yıl olarak tam şu an hatırlayamıyorum ama Çanakkale şehitlerinin ilk sergilenme olayı Resim Heykel Devlet Resim Heykel Müzesi'nde.
Evet.
Ben her yıl katıldım ve benim eserlerim hep sergilenmeye değer bulundu. Ve ilk katıldığım yılda o anki Güney Deniz Saha Komutanı'na şimdiden buradan da çok çok teşekkür ediyorum. İlk kez bir katalog benim önerim sayesinde bir katalog basıldı ve ondan sonra basılmadı. İşte sanat adına yapılmaması gerekli şeyler bunlar.
Evet.
Bu arada 2019 Bienal, Uluslararası Bienalinde biliyorsunuz bir ödülüm, birincilik ödülüm var enstelasyon üzerine.
Hmm.
Siz ayrıca diğer sorunuz toplum üzerindeki
Bu şey, mozaikler.
mozaikler. Şimdi mozaik ve kırma taş üzerine benim çalışmalarım oldu. Mozaik çalışmalarım, biliyorsunuz mozaiği kırarak yapıyorsunuz. Şekillere çizdiğiniz şablonların üzerine çalışıyorsunuz.
Evet.
Ama bir de kırma taşla. Bu da Batuhan Bozkurt ilk bunu yapmıştı Türkiye'de. Ben 2 yıl Batuhan Bozkurt'un asistanlığını yaptım. Bu arada tabii ki birçok tabloda ürettim. Bu tamamıyla doğadan bulduğunuz taşları öğüterek, boylandırarak, eleme yöntemiyle boylandırarak yaptığınız asla boya kullanılmayan, doğanın vermiş olduğu renklerle yapılan tablolar.
Hmm.
İmkan olsaydı size getirebilseydim. Gerçekten çok güzel eserler ortaya çıkıyor.
Evet. Mozaik dezavantajı nedir? Taşırken ağır olması. Çünkü malzeme ağır.
Kesinlikle çok ağır. Kesinlikle çok ağır.
Ama çıkan işin o doğallığı çok güzel. Biz çocukken oynarken mesela hatırlıyorum o taşları kırardık.
Evet,
Biz taşları eskiden tabii bu kadar çok yoğun oyuncak yok.
evet, evet.
Taşları kırardık, ezerdik falan falan. Siz deyince şimdi oraya gittim direkt ben.
Evet, o geldi aklınıza değil mi?
<laughs> Evet.
Evet, evet.
Ay ne güzel. Mozaik çalışmaları güzel dediğimiz gibi ama işte taşıması, ağırlık sarf etmesinden dolayı biraz böyle bir zorluyor insanı.
Aynen öyle. Aynen. Evet, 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 evet.
Ama yine de bu tarz işlerde yapıyorsunuz.
Evet, yapıyorum. Tabii şu ara yoğunluk yani tuval üzeri yağlı boya ya da akrilik çalışmalarımda.
Evet.
Çünkü birçok yarışmaya tablo gönderdim şu anda. Ayrıca benim bir projem var. Onu inşallah bitirdiğim zaman sizinle tekrar paylaşırım.
İnşallah.
Güzel bir proje olduğunu ümit ediyorum. Çünkü 2 yıl üzerinde ben onun çalıştım.
Altyapısı.
Altyapısını çalıştım, ciddi çalıştım. Araştırarak, ansiklopedi kitap araştırarak, aynen o şekilde.
Tabii. Altı sağlam, kökleri sağlam olursa çok güzel işler çıkar.
Ve sanıyorum bu yıl içerisinde, yani bu önümüzdeki yıl içerisinde 2023 yılında büyük ihtimalle sonuçlandırıp bitirip bir sergileme olayını inşallah <laughs> birlikte yapacağız.
<laughs> Merakla bekliyoruz biz de.
Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi bir çalışmamız burada.
Evet,
Güzel bir çalışma. Farklı renkler, farklı tonlarla oluşturduğumuz bir çalışma.
evet, evet.
Şimdi ben daha fazla çalışmalarınızı falan görmek isterim fakat onu artık sergilerinizde, katıldığınız etkinliklerde göreceğiz.
İnşallah, İnşallah.
Son soru olarak da en son şu an yakın zamana ait projeleriniz neler?
İşte yakın zamana ait projelerim benim. Öncelikle bu bahsettiğim sergileme olayını. Şu anda ben yarıyı geçmiş durumdayım yaptığım tablolarla.
Hı hı.
Öncelikle onu ve güzel bir sergi olacağına inanıyorum.
Tema olarak
Anadolu dinleri.
evet.
Anadolu'daki dinleri biliyorsunuz, bizim Anadolu'muzdan kültür fışkırıyor.
Tabii. Derin, çok derin.
Evet, ilk Göbekli Tepe'ye gittiğimde ben gördüğümde gerçekten büyük hayretler içerisinde kaldım.
Çok büyük sırların olduğu söyleniyor, gizem olduğu söyleniyor.
E, Kesinlikle, kesinlikle. Tabii bu yalnız Göbekli Tepe değil, bizim ülkemizde öyle bir eserlerimiz var ki, yani bunların araştırılması zaten bir insanın ömrüne yetmez.
Evet.
Kesinlikle.
İnsanlık tarihi o kadar derin ki.
Evet, o kadar derin. Ve ben de bu Göbekli Tepe'yi gördükten sonra ben de bir farklı bir duygu oldu. Dedim ki ben Anadolu'da bunca kültür yaşamış, bunca dinler yaşamış, bunca insanlık var olmuş, yok olmuş. Bunlarla ilgili dedim bir sergi düzenlemek istiyorum. Kendimce işte onun bir araştırmasını, evet, gayet tabii, gayet tabii, gayet tabii.
Kendi yorumunuzu katarak, kendi yorumunuzu o geçmişteki İzlerle birleştirerek yepyeni bir sentezle güzel bir iş çıkacak büyük ihtimalle.
Kesinlikle, kesinlikle. İnşallah, <laughs> İnşallah, İnşallah.
Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum, çok teşekkür ediyorum.
Merakla bekliyoruz.
Sağ olun efendim.
Teşekkür ediyoruz programımıza geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum nazik davetiniz için.
Rica ederim. Ne demek.
Çok hoşlandım. Sağ olun. Hoşça kalın efendim. İyi günler.
İzmir'e Dair TV'den bugünkü konuğumuzla sohbetimiz burada sona erdi. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın. Sanatla kalmanız dileklerimle hoşça kalın.